Bu karar öncelikle haksızlığa maruz kaldım, onu söyleyeyim. O şekilde başlayayım. Bu karar gençlik yıllarımda, daha halen gencim de daha bundan 5 sene, 10 sene önce yapmış olduğum trafik suçları, hızlı araba kullanma, şoförlük yaptığım dönemlerde ağır yük taşıma. En son suçum da ailevi nedenlerden dolayı birine yani uyarıda bulunmak zorunda kaldım. Bunlar da beni tehditle suçlayıp daha önceki trafik cezalarımı da önüme sürüp bu şekilde bir karara vardılar.
Yani mahkeme bütün suçları bir arada mı değerlendirdi?
Öncelikle tehdit ön plandaydı. Bundan dolayı da 12 ay gibi bir süre içeride tuttular beni. Çıkmak için bayağı bir talepte bulundum. İşim vardı. İki işte çalışıyordum. Talebimi reddettiler. Türkiye'ye kaçabilirsin diye. Doğum yerim burası olmasına rağmen.
İsviçre doğumlusunuz.
Evet. Yani adresim, her şeyim belli. İşim, her şeyim var. Kaçarsın diye beni bırakmadılar. 12 ay boyunca içeride tuttular. Ondan sonra diğer suçlarımı da bu mahkeme Basel-Stadt'ta görüldü. Baselland'dan diğer suçlarımı da toplayıp bana 2 sene bir ceza verdiler. Ondan sonra da Stadt yani Fremdenpolizei devreye geçip onunla geçen hafta mahkemedeydik ve yurt dışı kararı aldılar. Radar cezasına kadar her şeyi önüme sürdüler yani.
Yani diyebilir miyiz? Trafik suçu dolayısıyla sınır dışı ediliyorsunuz.
Sürekli onu söylediler yani trafik. Sürekli onu. Tehdit konusunda fazla konuşmadılar. Sürekli trafik cezasından dolayı. Cezalarından dolayı pardon. Yani bunların ayrı ayrı normalinde cezalarını ödedim, bedellerini ödedim. Yani bayağı yüksek miktarda cezalar gönderdiler bana. Hepsini ödedim. Yani yıllar sonra tekrardan önüme sürüp benim yani bu ülkeyi terk etmemi istediler.
Bundan sonraki aşamada ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Bundan sonraki aşamada hakkımı aramaya devam etmeyi düşünüyorum. Yani sonuna kadar hakkımı arayacağım. Çünkü tabii ki kafamda Türkiye'ye gitme gibi bir düşünce vardı fakat ama bu şekilde doğduğum yerden ailem komple bütün ailem burada yaşıyor. Bu şekilde yani zorla gönderilme çok yanlış bir karar bence.
Ja, also ich habe ja das Ganze mitbekommen und ich finde es sehr unfair. Also es wurde überhaupt nicht objektiv der Fall angeschaut, sondern es war eigentlich von Anfang an klar, dass sie alle dagegen waren, also für die Abschaffung. Und sein Anwalt hat auch vorgeschlagen, dass sie ihm die B-Bewilligung geben für ein Jahr und dann schauen, wie es nach einem Jahr weitergeht. Aber da waren sie auch nicht bereit dazu, also sie sind auf gar keine Vorschläge eingegangen. Und sie haben ihn auch danach gefragt, kein Kompromiss, nein, gar nichts.
Kein Kompromiss.
Und haben einfach alles abgelehnt. Und sie haben ihn auch gefragt, ob seine Familie denn hier in der Schweiz ist oder in der Türkei. Und er hat gesagt, dass die ganze Familie in der Schweiz lebt und er nicht viele Verwandte hat in der Türkei. Und das haben sie aber auch nicht berücksichtigt, auch nicht, dass er hier in der Schweiz geboren ist. Und sie haben es halt als Wesentliches gesehen, dass er in der Türkei in die Schule gegangen ist und das seien die wichtigen Jahre gewesen. Dabei ist hier die Schweiz seine Heimat, er lebt jetzt schon so lange hier, er hat sich hier total eingelebt und ich sehe keinen Grund für die Abschaffung.
Danke.
Bitte schön.
Gülmeden komik kitap zannederler. De hani sen röportaj yapacaktın, niye almıyorsun şimdi?
Tamam, bu kadar yeter.